Hadi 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 hadi. Güven güven aldın mı adamı? Engin abi. Güven göbek.
Oynatma, oynatma.
Bravo bravo bas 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 hata attı bas hata attı.
Evet, devam, devam. Bırakmadık.
Mustafa abi yaklaş şunu. Engin abi gel biraz kuma.
Evet.
Bravo.
Güven, güven, güven orta.
Dön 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 dön. Bas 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 bas.
Burada hadi hadi. Hazırla kendini, hazırla. Kenan abi.
Kenan abi daha iyi Kenan abi.
Kenan abi döndün, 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 döndün. Kenan abi.
Engin abi elli dört. Güven orta. Bas bravo. Bravo. Bas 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 bas. Bravo. Biz de Engin abi işte.
Hey. Engin abi önünde.
Engin abi al öndeki. Güven göbeğe al.
Kenan abi geldik, Kenan abi. Kenan abi. Döndün.
Mustafa abi. Güven gel adamıza gel. Güven gel adamıza göbeğe bak.
İda İda koy vücudunu. Bravo İda.
Aferin Hidayet.
Sakin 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 sakin.
Evet. Güven al, güven al, güven al.
Sakin, sakin.
Engin abi gel.
Önüne bak. Evet önüne bak. Oldu.
Güven, güven gel.
Haydi ortada Kenan abi geldik yere, geldik yere.
Güven göbeğini al.
Haydi geldik buraya. Geldik burada. Fatih'tin abi orta.
Mustafa abi. Fatih de Fatih de Fatih.
Hey Engin abi. Kenan abi çek oraya, çek oraya Kenan abi. Sola çek Kenan abi gel.
Güven, güven, güven.
Gel.
Biz de Mustafa abi. Güven.
Tek. Aferin Güven.
Aferin Güven'e. Aferin Güven'e. Biz de Mustafa abi.
Sektirme.
Kenan abi sekti. Güven, güven pas al.
İade, iade.
Aferin Güven. Bas, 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 bas. Bas, bas, bas. Bravo.
Hadi hadi hadi.
Hadi Kenan dön yap.
Oo, evet.
İda İda İda.
Hidayet, Hidayet. Hidayet. Tamam. Güven, gel.
Adam adam. Gel işte gel işte.
Engin abi, iki kişi kalın buradan.
Bak bak bak. Tamam kafa. Hoca. Hoca. Hasan kal, Hasan kal. Son hatta gidecek o.
Döndürme.
Orada, orada, orada. Bize, bize. Rahat. Rahat.
Kenan abi bekle topu, her türlü bekle. Veysel o şey ortada güven. Veysel'de. Vahdettin abi sağ. Vahdettin abi sağ.
Biraz daha geri, biraz daha geri. İyi sağ tarafa. Bizde.
Bırak.
Bravo Mustafa abi. Bravo Mustafa abi.
Gel gel.
Sık, sık. Bravo.
Çeker, çeker.
Haydi. Ya Ege girsene.
Dikkatli, dikkatli.
Veysel, Veysel.
Karşı Engin abi.
Sen de rahat rahat.
Bak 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 bak. Güven. Güven ona yakın. Yediye yakın. Yediye yakın. Devam Güven.
Kenan sen ön yap, arkanı ben boşalacağım.
Kale kale. Kenan abi devam.
Hadi.
Bravo Güven.
Çok çabuk.
Mücahit. Şimdi konuşarak abi. Tamam. Haydi Engin abi geldik yerimize. Geldik yerime. Kenan abi daha geri gelerek. Haydi haydi. Hey. Döndür.
Aynen devam Güven, aynen devam. Düşürme tempoyu. Adam aldık Mustafa abi.
Bizde bizde bizde. Çok güzel.
Sakin sakin. Sakin.
Hadi.
Bekle bekle bekle. Bekle. Tamam Hidayet aferin doğrusu. Sen bu oynadın.
Veysel ortadan gelme, ortadan gelme Veysel.
Mustafa abi çıkar gene kalsın Mustafa abi.
Kenan abi öyle, Kenan abi.
Gitti Kenan abi.
Mustafa abi gel.
Geri dönüyor.
Bravo. Bas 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 bas. Çık.
Sen de.
Ben de.
Çok güzel, çok güzel. Çok iyi o.
Orada. Çık çık.
Abi sağdan gidiyor, sağda boş.
Çık Güven çık. Çık. Yeter.
Hidayet.
Bizde bizde.
Sen de, sen de bize.
Hadi. Hadi. Hey.
Beyler konuşma. Hasan. Şut şut şut. Bravo bravo. Bravo. Bravo.
Hoca el hoca.
Mustafa abi yakın, Mustafa burada.
Engin ortada kal.
Engin abi yedi numara.
Gel devam. Emre. Seker. Seker.
Bravo sana. Baraj, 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 baraj.
Koy, koy önüne, koy önüne geç. Geç önüne, geç. Al be. Sağına.
Bravo Esra. Güzel, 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 hadi güzel. Adam ol, adam ol. Hey.
Şey.
Geçtik ön direğe yapıştık Güven. Ön direğe yapıştık.
Veysel abi bende. Güven. Gel buraya gel bak uzun gel. Hey. Hey.
Veysel. Gel gel.
Veysel dön, Veysel dön. Sakin, sakin, sakin.
Sakin, sakin. Bırak yeri. Tamam. Engin abi solda.
Engin abi, hadi be.
Veysel. Karşıla Güven, Güven karşıla. Bizde.
Bravo sana be, bravo.
Engin abi geldi.
Bir de tek tek. Tek.
Geldi. Devam Kenan abi, devam. Seker.
Bizde.
Bomboşum be.
Çık çık çık.
Eller, eller. Evet, Veysel'e yakın, yakın. Orta şimdi, orta. Güven. Bir kişi, Vahdettin abi. Vahdettin abi önüne.
Fatih baraja baraja.
Aferin Güven. Şey.
Güven çık çık
İbo devam, İbo devam.
Güven bizde Güven.
Gel abi.
Aferin Güven. Ortada Kenan abi. Kenan abi. Orta Kenan abi. Arkan.
Top yapalım top. Aferin Güven.
Gel. Rahat rahat.
Bak. Kenan abi.
Çok oldu. Çok oldu.
Pardon Kenan.
Haydi ortada Güven. Güven ortadasın gene. Aldırmıyorsun. Kenan abi solunda.
Gel ortaya gel.
Geri gel, geri gel. Gel geri. Hadi.
Bravo Güven. Güven.
Çok iyi.
Dayı rahat, dayı rahat, rahat. Güven arkama, Güven arkama.
Ne? Çok iyi.
Gel Güven, gel buraya gel. Bravo.
İki iki hadi be.
Güven bitir. Arkaya bak Engin abi nereye gittin?
Çok iyi Engin.
Çok iyi Engin. Engin hadi gel.
Kale.
Güven sola kal, Güven sola kal.
Burada, burada Güven. Şey, İzo. İzo solu.
Engin abi rahat.
Alper kaldır Alper.
Çok iyisin. Aferin.
Diğer ayakta yakalandım. Diğer ayakta yakalandım ya. Hareket edemiyorum. Orada öteki ayakta kaldım. Ya şu pozisyonu kaçırmayalım ya.
Evet beyler, evet. Geldim bir daha.
Şu an bırakma.
Sen de. Oo. Var ya kolaydı bu ya.
Kendi kaldı.
Vallahi kolay.